Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un 3. bölümünü çekiyorum. Arkadaşlar, 2. bölümde şey demiştim. Bu video 12 like gelirse 3. bölümünü atacağım demiştim. Ama şimdi karar değiştirdim. Şimdi 3. bölümü atacağım. Hemen şöyle oyunumuza girişimizi yapalım. Durun, girelim. Evet. Şöyle giriyoruz oyunumuza. Yükleniyor, yükleniyor. Yükleniyor arkadaşlar. Evet, giriyorum. Evet, girdi. Şuradan yapalım hemen. Girelim. Evet, giriyor. Durun, şu oyunun sesini kısayım. Kıstım. Evet. Şimdi 1300 liralık kılıcı alacağım. Hemen buradan, nerede o 1300 liralık kılıç? Evet. Buradaymış. Alayım. Aldım. Bu kılıç iyi kılıç. Ya oyun şey oldu, daha yüklenmedi. Yüklensin. Evet, yükleniyor. Evet, yüklendi. Şuradan takayım şunları. Takayım şu petleri. Taktım, taktım bunu da. Evet, 1300 liralık kılıcı aldım. Buradan bir adam öldüreceğim. Ninja öldüreceğim. Hemen şuradan öldüreyim ninjaları. Hop. Öldürdüm ninjaları. Tek atmıyor bu. Ama vuruyor bayağı bu kılıç. Yani kılıcımız iyi arkadaşlar. Bu şu an 8 levelim, yukarıda 6 gözüküyor ama o oyunda bir sıkıntı oldu. Evet, gördüğünüz gibi 8 levelim. Uf, tek attım ya. Yani tek atmadım. İki vuruşta ne aldım. Evet, şuradan. Bilgisayardan ses geliyor ya. Durun arkadaşlar. Hah, tamam, düzeldi.
Evet. 14 seviyeyim. Şöyle hop 15 seviye olayım hemen. Evet olduk. 15 yok, aynen olmuşuz. Hop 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 öldürdük onu da. Evet hemen şuradan bir kişi daha öldürelim. Dur. Öldürdük. Şu taraftan bir kişi daha öldüreceğim. Bakalım. Evet. Bunları tek atamıyorum ama vurabiliyorum yani sonuçta azıcık. Az çok. Evet 6000 güç verdi. Yani 6000 XP verdi. Ben hemen şunları da alırım. Of çok kötü vurdu adam. Ya ben hep ninja adam diye biliyorum ya. Dur ben şuradan hemen koş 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 koş. Hop tak. Girdim içeriye. Ne? Ha yok burası. Hemen öldürün şunları. Öldürün öldürün öldürün. Petler de var yanımda. Bu petler de hızlı vurmamı sağlıyor arkadaşlar. Mesela 5000 vuruyorsam 7000 vuruyorum gibi. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Evet. Şöyle öldük. Hemen şuradan oyunu bir daha sıfırlayacağım. Yani sıfırlayacağım herhalde. İyi, iyi gidiyoruz. Şöyle 10 kere sıfırlamışım mesela. 15 kere sıfırlayıp şurayı açacağım. Başka zaten açamıyorum daha herhalde. Kaç kere sıfırlarsam. Abi ya ölüyorum ölüyorum ya. Giriyorum. Geliyorum. Hop. Durun. Reset çekmeyeyim hatta. Döneyim şuradan. Bakayım bu 500 falan veriyor. Bir tane kılıcı vurdunuz. Bakalım başka kılıçların fiyatları neymiş. Tak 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 tak. Neymiş? Uf, bakayım. 2000. 2000'miş. Neyse yaparız 2000. İyi. Ah kafam. Buraya koş. Burada kasacağım ben. Orası çok yüksek olduğu için ölüyoruz. <laughs> Biraz daha mesela 35 30 level falan olursam oraya giderim. Tak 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 tak. Hoppala. Böyle hoppala hoppala hop. Öldürdük. Öldürdüm. Hop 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 hop. 35 level olacağım. Bir daha bu videoyu şey yapacağım. Evet, profesyonel ninjayım ben. Bir tane ninja vardı. 35 seviyede bir X-Pin Ninja mıydı? Adını unuttum. Öyle bir ninja adıydı.
Evet. Heh. Biraz arkadan bir şeye baktım arkadaşlar. O yüzden şey olabilir. Durabilir video yani. Ekran falan. Evet, 5000 canım olsun. Şu karşı yere gideceğim. Bu yere. Çünkü burada 5000 canlı olursanız ölmüyorsunuz. Yani ölüyorsunuz da zor öldürsünüz arkadaşlar. Mesela ben onu 15 kere sıfırlayayım. Sıfırlamam lazım. Mesela 5 kere sıfırlayacağım bir daha. Canım şu an gördüğünüz gibi 47.000 1800 ya 4800, Allah'ım ya diyemiyorum şu sayıyı ya. 4900 oldu, evet. 5000 yapıp şu yere gideceğim ben. 5000 yapmam için, evet 5000 yaptım. Şu yere gideceğim. Hızlıca kasacağım orada. Hemen gidelim. Bakalım ne yazmışlar buraya. Level kaç filan yazmış herhalde. Levelin kaç demiş birisi herhalde. Başkasına bana de. Abi nasıl ölüyorum ya? Şurada adamın canına bak. Robotun. Hemen koşmam lazım. Onu öldüreceğim ben. Öldür. Hop, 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 yes. İşte bu. İşte bu. Türk'ün gücünü gör. Türk'ün gücü. Türk'ün gücü. Hoppala. Öleceğim. Üf, kaçtım. Gel la, ben ağaçtayım ha. Gel yakala beni, gel. Hop. Of of, çok kötü vuruyor adam ya. Hemen gidip buradan şey yapacağım. Başka bir repliklik yere gideceğim. Yani bir sıfırlamalık yere. Buraya gideceğim. Burada daha iyiyim ben. Hah. Bakın tek atabilirim bunlara. Yok ya, tek atmam da iki tane vuruşta alabilirim. Ya 2, 4 vuruş, 5 vuruş, 6 vuruş. Yok 6 vuruş değil de 3 vuruşta alıyorum yani. Hatta 4 oluyor. 4 aynen. Bak 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 vuruşta. Ha, Expert Ninja'yım. Oyunu sıfırlayacağım şu anlık. Hemen reset çekelim. Evet, videomuz 8 dakika olmuş. Hemen şuradan sıfırlayalım oyunu. Sonra videoyu şey yapalım. Bakalım, let's go dedik. 30. 30'dan kaça geliyor? Uf. 300 300 veriyor. 300 300 veriyorsa 600 600. 4 kere sıfırladım 600 600 1200 1200 Bir kaç kere sıfırlamam lazım ben de <laughs> anlamıyorum ama. Bir kere sıfırladım, 300 verdi. Bir kere sıfırladım, 300 verdi. Nasıl olacak ben de bilmiyorum ya. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Bunun 4. videosunu da atacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.